Haksızsam gönlünüzü helal etmeyin. Yalansam dilime zehir ekleyin. Dünya kapısını bana kitleyin. Basmayın bağrınıza, yerim yok ise. Dünya kapısını bana kitleyin. Basmayın bağrınıza, yerim yok ise. Bıktım yalan aşklardan, bıktım boş bakışlardan, usul usul yanaşıp kalp çalan hırsızlardan. Bıktım yalan aşklardan, of, bıktım boş bakışlardan, bulanık akan sudan, iki yüzlü dostlardan. Aşka yalan kattıysam affetmeyin. Dar günlerde kaçtıysam yol vermeyin. Dünya kapısını bana kitleyin. Basmayın bağrınıza, yerim yok ise. Dünya kapısını bana kitleyin. Basmayın bağrınıza, yerim yok ise. Bıktım yalan aşklardan, bıktım boş bakışlardan, usul usul yanaşıp kalp çalan hırsızlardan. Bıktım yalan aşklardan, bıktım boş bakışlardan, bulanık akan sudan, iki yüzlü dostlardan. Uğraşamam kimseyle, herkes kendine paşa. Uğraşamam inan ki, derdim yeter bu başa. Hiç sıkılmaz utanmaz, kirli yüzler etrafta. Tanrım masum tut beni bu karanlık batakta. Bıktım yalan aşklardan, bıktım boş bakışlardan, usul usul yanaşıp kalp çalan hırsızlardan. Bıktım yalan aşklardan, of, bıktım boş bakışlardan, bulanık akan sudan, iki yüzlü dostlardan, kalp çalan hırsızlardan, kalp çalan hırsızlardan.